Kıyam etmiş de yükselmiş de bir timsali nur olmuş. Nasıl timsali nur olmaz? Şu pek sakin duran divar. Asırlar geçti, hala batılın pişi hücumunda. Göğüs germektedir, bir kere olsun olmadan bizar. Bu bir mabet değil, mabuda yükselmiş ibadettir. Bu bir manzar değil, didara vasıl, mevkiyi enzar. Semadan inmemiştir şüphesiz, lakin semavidir. Zemini olmayan bir cilve-i feyyazi havidir. Mehmet Akif Ersoy'un şiirine ilham olan Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'un özenle seçilmiş tepelerinden birine inşa ettirilen Fatih Camii, Süleymaniye Camii gibi Osmanlı kültürünün külli olarak adlandırılan yaşam kültürünün önemli bir sembolü. Osmanlılar bu tür büyük camileri yalnız ibadethane olarak değil, sosyal yaşam içinde yer alan dönemin okulları, medreseler, fakirler için yemek dağıtılan imarathaneler, kütüphaneler ve hamamlarla birlikte inşa ettiler. Fatih Camii için Fatih Sultan Mehmet Han, memleket camileri içinde bu mabet vücuda nispetle bir baş gibidir demiştir. Bir çağın sona erip yeni bir çağın başlamasının dönüm noktası olan İstanbul'un fethi, dünya tarihi bakımından büyük bir önem taşır. Bu büyük fetihten sonra Fatih Camii ve Külliyesi, Osmanlı Türk mimarisinin İstanbul'da ilk inşa ettiği ve geliştirdiği abidevi eserlerindendir. Fatih ilçesine ve bulunduğu semte adını veren bu cami ve külliye, medrese, darüşşifa, taphane, imaret, kervansaray, hamam, sibyan mektebi, kütüphane, muvakithane ve türbelerden oluşur. Bu cami ve külliye Fatih Sultan Mehmet Han tarafından bin dört yüz altmış üç bin dört yüz yetmiş yıllarında kendi adına inşa ettirilmiştir. Caminin ilk mimarı Sinanüddin Yusuf bin Abdullah olup Kumrulu Mescit Haziresinde metfundur. Koca Sinan ile karıştırılmaması için Atik Sinan ya da Azatlı Sinan diye adlandırılmıştır. Mimar Ayaş'ın da kendisine yardımcı olduğu zikredilmektedir. Mimari açıdan yapı manzumesine bakıldığında Türk İslam mimarisinde Koca Sinan'ın Süleymaniye Külliyesi hariç ne kendinden önce ne de sonra erişilememiş bir sanat düzeyine işaret etmektedir.
İlk defa inşa edilen caminin şimdiki minarelerinin yerinde birer şerefeli iki minaresinin bulunduğu, iç alanın bugünkü genişlikte, kareye yakın planlı, yanlarda üçer adet küçük kubbe, ortada iki sütun ile iki fil ayağı üzerine oturtulmuş bir büyük kubbe ve mihrap tarafında bir yarım kubbe ile örtülü olup, üç adet geniş kapısının bulunduğu kaynaklarda belirtilmektedir. bin yedi yüz altmış altı yılındaki depremde harap olan cami, bin yedi yüz altmış yedi bin yedi yüz yetmiş bir yıllarında devrin padişahı Sultan üçüncü Mustafa tarafından dönemin hassa baş mimarı Mehmet Tahir Ağa'ya yaptırılmıştır. Caminin ihyası sırasında Mimar Tahir Ağa, kalan klasik altyapı ile yeniden yaptığı barok kısımlar arasında iyi bir uygunluk sağlamıştır. İlk inşa döneminde farklı bir plan şemasına sahip olan bugünkü Fatih Camii sahnı kareye yakın müstakil planlıdır. Mihrabın sol tarafında bulunan dışarıdan rampalı çıkışlı Hünkâr Mahfili Camii'nin ihyası sırasında üçüncü Mustafa tarafından ilave ettirilmiştir. İç harimi örten ana kubbenin kasnağında yarım ve küçük kubbelerin çevresinde dizi halinde pencereler bulunmakla beraber ön ve arka cephenin duvarlarının alt kısmında on ikişer, yan duvarlarında ise on birer adet kemersiz pencere yer almıştır. İç ve dıştan söveleri, eşik ve alınlıkları mermerle kaplı ve üzerlerinde taç ayna yer almaktadır. Yan duvarlarının üst bölümlerinde alçıdan yapılmış iki sıra halinde kemerli pencereler ve revzenler vardır. Önceleri alçı olan pencereleri sonradan değiştirilerek ahşaptan yapılmış, kalem işlemeleriyle süslenerek özel görünümünü kaybetmiştir. Caminin iç kısmındaki arka ve yan taraflarını çevreleyen mahfili mermer sütun ve dar kemer payeleri üzerine oturmuştur.
Mahfile cami içinde dört ayrı merdivenle çıkılmaktadır. Bunlardan ikisi taç kapının yanlarında, diğer ikisi de yan giriş kapılarının ön kısmında yer alan kalın duvar payeleri içindedir. Caminin ihyası sırasında mermerden yapılan minberi geometrik şekillerle süslenmiş, yanları şebekeli olup çokgenli mahruti görünümündeki külahı ahşaptan yapılmıştır. Caminin mihrabı tamamen mermerden yapılmıştır. Köşelerinde yeşil kum saatleriyle süslenmiş direkler bulunmaktadır. Mihrabın başında Celi Sülüs ile bir yazı yazılmıştır. Çok güzel bir dekora sahip, sedef kakmalarla bezenmiş kürsüsü ahşaptır. Minberin geri kısmında yeri alan müezzinler, mahfili on dört adet mermer direk üzerine istinat ettirilmiş olan mahfile sağ tarafındaki taş merdivenle çıkılmaktadır. Şadırvanlı avlu caminin arka kısmında yer almaktadır. İstanbul'da ilk cami avlusu olmasına rağmen hatlarında ve nispetlerindeki asalet ve olgunluk ile uzun müddet kademesine erişilememiş bir eserdir. Kapı kemeri yeşil ve beyaz taşla işlenmiş, üstü bir taçla süslenmiştir. Yan kapılar sade ve sivri kemerlidir. Avluda bulunan şadırvanın üzeri yuvarlak ve köşeli, istalaktit başlıklı sekiz adet mermer sütuna istinat ettirilmiş, üzeri kurşun kaplı mahruti bir çatı ile örtülüdür. İç kısmı süslemeli ve ahşap olan çatının üstü kademeli saçaklarla yukarıya doğru daralmaktadır. Haznesi mermerden olup üzerinde on altı adet abdest musluğu yer almaktadır. Bundan başka caminin sağında ve solunda zemine yerleştirilmiş abdest alma yerleri vardır. Cami içinde bulunan kuyunun suyundan tulumba ile istifade edilmektedir.
Avlunun yan pencerelerinden ikisinin iç tarafında kemer aynalarla yerleştirilmiş çini panolar üzerine Celil Sülüs hatla Besmele ve Ayetel Kürsi'nin son bölümü yazılıdır. Bu yazılar Fatih devrinden kalmadır. Yine avlunun ana girişinde bulunan kapının yanlarındaki pencerelerin dış kısmında bulunan kemer aynaların yerleştirildiği yeşil eğriboz taşları üzerine Fatiha suresi ve Besmele Celil-i Sulus ile kabartmalı şekilde yazılıdır. Sütunların sekizi yeşil eğriboz taşından, ikisi pembe, ikisi esmer granitten, son cemaat tarafındaki büyük sütunlar ise pembe mısır granitindendir. Avlunun giriş kapısının solunda ve dışarıda yer alan yangın havuzu bin sekiz yüz yirmi beş yılında ikinci Mahmut tarafından yaptırılmıştır. Havuzun kuzey ve batı cephesinde duvar içine yerleştirilmiş basit kemerlerle örtülü beş adet çeşme yer almaktadır. Ancak bu çeşmeler metruk bir haldedir. Külliye içinde yer alan Dairüşşifa, Kütüphane Muvakkithane, Hamam Sibyan Mektebi ve medreselerden beşi ortadan kalkmış, diğer bölümler günümüzde yapı olarak mevcuttur. Fatih Külliyesi'ni teşkil eden yapılar yüz sekiz bin metrekarelik büyük bir alan üzerine yerleştirilmiştir. Bu alanın ortasındaki caminin mihrabı eksenine göre simetrik olarak yapılmıştır. Caminin batı ve doğu yönlerinde büyük boş alanlar bırakılmış, bunların arkasına simetrik bir düzen içinde medreseler yerleştirilmiştir. Bu medreselerden sekizi Marmara yönünde yer almakta ve Akdeniz medreseleri olarak adlandırılmaktadır. Doğuda yani Haliç yönünde bulunan diğer sekiz tanesi ise Karadeniz medreseleri diye tanınır.
Caminin dış avlusu oldukça geniş bir alanı kaplamakta olup Fatih Müftülüğü'nün gayretleriyle yeni bir bahçe düzenlemesi yapılmıştır. Büyük cemaatleri istihap edecek şekilde caminin musallası oldukça geniştir. iki bin on üç yılında Vakıflar İdaresi tarafından iyi ve güzel bir şekilde restorasyondan geçirilmiştir. İhtişamı ve heybetiyle göz doldurulan Fatih Camii ve Külliyesi, huzur bulabileceğiniz İstanbul'un en önemli ve en güzel camilerinden biridir.